Herkese merhaba. Saat 5. Bugün gerçekten hiçbir şey yapmadım. Modum da biraz düşüktü. Ne bileyim, video çekesim gelmedi. Ama bir yemek yiyip ardından uyuduktan sonra dedim Zeyno kendi ayarlarına dönmüşsün. Al kamerayı ve bahçeye gitme zamanı. Eşim ve kaynım arkadan büyük makineyi alıp geleceklerdi. Hala kimse yok. Bizi bekle falan diyorlar. Yo dedim, hiç beklemeyeceğim. Biz gidiyoruz. Durmuyor ki Pufi. İlle gidecek. Şöyle size yol göstereyim giderken. Merhaba dedik, bir de etrafa bir bakın. Çöl sıcağı. Ve gerçekten dedikleri kadar çöl sıcağı bekliyormuş ya Almanya var. O kadar sıcak ki şu an. 28 derece. Fakat nem oranı yüksek olduğu için çok çok sıcak. Bahçeler bir tık daha serin. Yeşillik, işte ağaçlar, gölgeler. Dedim ben gidiyorum bahçeye. Evden kafamı dışarı çıkarmadım. Bahçede soluğumuzu alalım. Kahvemizi içelim. Sizler ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Umarım her biriniz iyisinizdir. İşte beni de soracak olursanız öyle. İdare ediyorum. İyiyim yani. Kötü bir şey yok da. Ne bileyim, böyle bir şu öğle uykusundan nasıl vazgeçeceğiz? Onu düşünüyorum. Sonra diyorum ki niye vazgeçesin? Madem uyumak istiyorsun yat uyu. Gece uyuyamıyorum arkadaşlar. Akşam 2'ye kadar açlıktan. <laughs> Yani o yüzden şimdi o akşam yemeğini saat 1'de, 12.30 1'de yediğimi biraz daha geç saate atacağım. Ki gece de bu kadar ara olmasın. Dün saat 2'ye kadar bir sağ bir sol hiç bir türlü uyuyamadım. Uykum gelmedi yani. Yoksa uykum olsa uyuyamadım. Çok denedim. O yüzden de sabah da erken kalktım. O yüzden biraz sersem sersem dolanıyorum etrafta. Değil mi kızım? Bahçeler çok güzel. İnsanlar gelmiş ama bugün cumartesi ve cumartesi diye bir sürü insan var. Kalaba yani, cıvıl cıvıl ortam. Değil mi kızım? Biz yalnızız ama önemli değil. Eşim gelecek. Şimdi biraz çalışacaklar.
Yeni makine sipariş verdi ya bizimki. O gelene kadar salı günü gelecekmiş. Bugün yine bakıyor Amazon'a ne zaman gelecek diye. Evdeyken diyor yapabilelim. Dedim yaparız yani, daha ne kadar uzun doltlar. Önemli değil, yapılır. ATV'ye bakar mısınız? Çok seviyorum şunları. Niye diye sorun bana. Benim küçük motorum var. Fakat ay, videom kesildi. Benim bir tane motorum vardı ya. İnsanlar geliyordu karşıdan, o yüzden kestim. Onu köye götürdük. <laughs> Ama bu dörtlüye düşme ihtimalin yok diyorum eşime. Eşim de diyor sen öyle san diyor. Ama düşme ihtimali yok, dört teker işte. Güzeldir. Sonra diyorum Zeyno onu nerede kullanacağım? Yani kullanacak yer yok. Bahçeye onunla mı gelip gideceğim? Maksat yürümek ya. Maksat spor yapmak, yürümek. Niye onunla gideyim? Değil mi kızım? Oh, ama güzel, pratik. Bizim köyde çok işe yarar. Biliyor musunuz? Böyle oraya buraya gitmeye. Misal yollar bazen her mahallenin yolu böyle dümdüz olamıyor. Toprak yollar bile var. O yüzden bu ATV'ler bence köyde çok güzel işe yarayan araçlar. Hadi bakalım gidelim bahçemize. Nazif, Agan benzin makinesini bozdu biliyor musun? Değil mi?
Bilim, taktım videoya.
Şimdi bundan bozacağım.
Şimdi sıra bunda. Hadi bakalım.
Ay bunu bozmaz ya.
Bozmaz mı bunu?
Bozmaz. Ondan işleyeceğim.
Bunda. Ama bunda neresini yapacak? Trampolin altını mı?
Zaten hepsinin bıçağını sökemezdi o.
Ha.
Keskin etme.
Hemen düğmeye bastı. Bir Ferrari alacağım kendime derken şey aldı.
Aldım.
Trabant. Trabant nasıl Türkçe? Trabant şeyi bilen varsa Türkçesini.
Trabant.
Yok o Bulgarca Trabant. Türkçesi
O princip almam. Alo.
bir değişik. Bilmiyorum.
Ne? Trabant nasıl var?
Trabant, Trabant.
Trabant nasıl?
Türkçe?
Trabant.
E ben öyle söyledim gene.
Yok be. Bir başka türlü bir ismi vardı onun, benim duyduğum var.
Ben gene de öyle söyledim.
Trabant mı?
Trabant.
Trabant.
Başka yok.
Mercedes nasıl Türkçe?
Var bu var.
Mercedes, Mercedes ama Trabant <laughs> neyse. Neyse. Tartışmayacağım sizinle. Hadi bir çalışın bakalım. Kahveleri de yapayım. Daha çalışmadan kahve istiyorlar. Çalışın diyorum. Sen yap da soğusun. <laughs> Dedim hadi bakalım. Ay. Şimdi benzinle yağı karıştırıyorlar. Kaç gram olacağını, işte kaç gram yağ konacakmış. İşte nasıl motoru varmış bilmem bilmem. Ben şimdi oturuvereceğim üst köşeye. Salıncağıma ya da oturacağım, bakacağım onlara ne yapıyorlar diye.
Ne yapsınlar? Sabahtan çalıştılar. Mahzeni hallettiler. Ay eve gidince göstereyim size. Eşim bu alet edevatı, o arka tarafta olan küçük bir binamız var ya. 2,5 oda. <laughs> Onu böyle komple büyük bir oda haline getirmek istiyoruz. Yani şey gibi. Tiny house. Yani karavanın içini düşünün. Öyle bir şey. Ufak bir mutfak boksu olsun. Bir yatma alanı olsun. İşte tuvalet, banyo. Böyle ayrı bir bina. Ben yaşlanınca orada yaşayacağım. <laughs> Hep küçük ev istiyordum ya, böyle tiny house gibi. <laughs> Çocuklar yaşasın bu tarafta. Böyle bir hayalimiz var ama tabii ki uzun bir sürece yayacağız. Yani bugünden yarın olacak bir şey değil. O da masraf ister. Biz her şeyi kendimiz yapıyoruz ama işte tahtasıdır, betonudur, her şey çok pahalı. Yavaş yavaş yaparız dedim. Eşim de diyor biz onu bir boşaltalım bakalım duvarına, kapısına, penceresine, çatısına. Ona göre temelden başlayıp onu güzel minik şirin bir ev haline getireceğiz İnşallah. Sabahtan onu hallettiler. Bir yarısını taşıdılar. Ama makineyle olan şeyler var ya, misal masa falan yaptılar, makineyle odun kestiler, delik deldiler. Onlar yarın olmaz, yarın pazar, gürültü yapmamamız gerekiyor. Onlar hallettiler. Yarın devam ederiz. Buyur kocacığım, ne istiyorsun?
Ne yapıyorsun lan Zeynep?
Video çekiyorum.
Merhaba.
Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Git çalış.
Makineyi bozmaya çalışıyorum.
Zaten başka bir şey yaptığın yok. Diğer makineyi hani çalıştırdıydım, bir kapandı dün, bir daha çalışmadı. Anlamadığım şeylere ellemeyeceksin benim gibi. Kaynadı suyum. Hadi kahve içelim. Benimkiler mola yapıyor. Kahve molası. Ben de salıncakta <laughs> sallanıyorum. Kızım, aşkım makineden korkuyor. Şimdi makineyi kapatınca geldi. Bir saklanmış. Nerelerdeydi bilmiyorum. Ay, iyi geldi. Salıncaktan inesim yok. Gerçekten. Bakın şöyle bir hallettiler. Ortalığı, buraları da hallettiler. O makine güzel yapıyor. Şu arkaları eşim halletti. <laughs> Şu oyuncakları da çek de burayı da yapayım diyor. Dedim niye çekeyim? Burada çadırımız var çocuklar için. Oh, Pufi nereye gitti? Kuzum. Ay kuşlar, böcekler. Ay biri geçiyor şimdi. Duydu, hissetti. Gel kızım. Havlama, gel. Gel benim yanıma.
Ah. Hadi bakalım, yetti sallandım. Domatesleri bağlayacak ip arıyorum. Ama bulamıyorum tabii ki. Bunu da yerine koyun sonra. Bakar mısınız altındaki uzun otlar ne oldu? Kızım sen niye havlıyorsun bakayım? Ben ne güzel oturuyordum. Eşim bulmuş. Kınadı. Ay, video çekiyorum. Şimdi domates bağlayacağım. Yani anlayacağınız şey, iş buldular bana. Sana iş buldum diyor. Dedim ben iş aramıyorum ki. Oturuyordum ne güzel. Domatesleri bağlama işlemi tamamdır. Geliyorum şimdi sallanmaya bir daha. <laughs> Eşime diyorum iş aramıyorum. Kendime iş buluyorlar bana. Ay oturamadım. Bu salıncak da yatak gibi de oluyor. Salıncak gibi de oluyor. <laughs> Şöyle bir sallanayım dedim. Gideceğiz birazdan. Eve gideceğiz. Ay birazcık yoruldum. Ben ne güzel huzur içinde bahçemde duruyordum. Geliyorlar, çalışıyorlar, gürültü yapıyorlar. Bizim rahatlığımızı bozuyorlar. Değil mi kuzum? Kuzum da rahatladı. Makineleri kapattılar. Benzin bitti. Ama iş de bitti. Yani çok ufak tefek böyle artık orayı burayı temizleyeceğim dersen bir rüzgar çıktı. Ya, ay bakar mısınız arkamdaki dallara falan nasıl oynuyorlar? Ne oluyor acaba? Yağmur da vermiyorlar. Keşke verseler. Bugün sulama yapmayacağız. Eşim dedi her gün yapmayalım. Bir gün arayla haftaya suyumuzu ziyan etmeyelim. Haftaya lazım olacak o sıcaklarda. Bakalım daha geç saatlerde Gelip daha geç saatlerde sulama yapmamız gerekecek. Yanıyorlar yoksa. Ben gölge var diye falan erkenden suluyorum ama olmuyor. <laughs> Daha geç saatlerde yapacağız. Öyle. Bakalım eve gideceğiz. Balık yapacakmış eşim, ızgarada. Sevmem sevmem. Dedim ben ne yiyeceğim? Neyse kırarım 2 yumurta yerim. Saat 7'ye geliyor. Bu akşam çok geçe kaldı. Yemeğim çok geçe kaldı ama geç yattığım için önemli değil bence. Vallahi gündüzleri hiçbir şey yapmayıp gece yapıyorum. Akşam saat 11'e kadar çamaşır yıkadım. Sonra içerilerini süpürüyorum. Ondan sonra açıyorum makineyi. Ne yapayım? Bütün gün hep gübürü getiriyorlar dışarıdan içeriye. Dolanıyorlar. Bir hafta daha eşim evde. Sonra işe gidecekler. Tertemiz kalacak. Ne de olsa bütün gün bir 8 saat tertemiz duracak. Hep dağdan yok. <laughs> Giren çıkan yok. Ama önemli değil. Girsinler çıksınlar. Koda alsın. Kopisi olsun. Hiç önemli değil. Gerçekten. Anneme de gidemedim bugün. Evde değildi, müsait değildi. Geziyor bugün, geziyor. Böyle bir parka çıkmış, tur atmışlar. Bir şeyler almaya gitmişti. Markete. Markete değil, nereye? Ne deniyor şimdi? Mağazaya. <laughs> Mağazaya bir şeyler almaya gitmiş. Elbise bakmış böyle yazlık falan kendine. Konuştuk telefonda. Dedim yarın geleceğim annem sana. İyi tamam gel diyor. <laughs> Ay, öyle arkadaşlar. Anneme gidemedim. Yine iş arıyorlar kendilerine. Gidelim artık diyorum. Yok. Gelmiyorlar, gelmiyor. Ama şimdi var ya böyle komple yaptık ya. Bu bizi 1-2 ay götürür. Zaten ben iyileştikten sonra akülerimi şarj edip kendimi de biçebiliyorum bahçeyi. Ama böyle kenarları, köşeleri temizlediler. İyi oldu. Güzel oldu. Bir de yeşerse tek yağmur olmamasının kötü yanı işte otlar sararıyor ya. Çirkin duruyor. Böyle yemyeşil. Çok güzel durur yemyeşil olması. Bakalım. Umarım bu haftayı atlattıktan sonra pazartesinden itibaren olacak ya çöl sıcağı. İspanya'dan geliyormuş çöl sıcağı. İspanya sıcak. Tabii. Kalkalım biz artık eve gidelim. Eve gelebildik çok şükür. Şimdi size mahzeni göstereyim. Şöyle çevireyim kamerayı. Karanlık ama. Bakayım ışığı açabileceğim mi?
Şöyle. Şu masaları getirdi. Böyle bir şey yaptı kendine. Eşim. Aslında o kadar çok alet edevat yok bir yere toparlarsak. Klimamız da burada. Ne olur ne olmaz bu yaz diye. Burayı böyle kendine bir köşe haline getirecek ki diğer taraf serbest kalsın. Zaten çoğu çöptür orada. Bakın ayakkabı kutum burada. Ayakkabı hala yapmadılar. Eşim yapacağız falan dedi. Yapacak inşallah. Bunlar da burada ekmekler, soğanlar, patatesler, buzdolabı ve derin dondurucu yan yana duruyor. Burası da böyle. Kavanoz, kavanoz, kavanoz. Dolu. Hadi bakalım başarabilecek miyiz yapmayı? Yani elimizden geleni yapacağız da yapabileceğiz mi? Bilmiyorum. Duvarı var, temeli var. Minik bir ev gibi. Umarım başarabiliriz. Orayı da göstereyim mi size? Birazcık bora. Ay korkuttu beni. Çıkıyorum bak senden. Ne yapıyorsunuz bakayım? Bakalım. Şimdi acıkmışlar. Balık yapacaklar, balık. Çok çalıştılar bugün.
Nasıldı balığın ismi?
Bilmiyorum. Çupra mupra bir şey dedin ama. Gözü var gözü.
Sana bakayım ona.
Yok. Kızartma tenceremi verdim. Kızartma tenceresinde yap dedim. Bakar mısınız? Darma duman buralarda. Şunlar atılacak işte. Duvarlar. Bu duvar yıkılacak buradan. Genişleyecek yani kocaman. Kocaman dediğim yani küçük ufak bir dar uzun oda haline gelecek. Planlarda bu var. Buraya bir kapı açılacak. Sonra bu kapıdan sonra şu arka tarafı bölüp banyo tuvalet şöyle bölüp banyo tuvalet olacak inşallah. Bakalım. Nazif acıktın mı?
Hayır yenge.
Acıkmadın mı?
Hayır.
Balık seveyim misin?
Ben seveyim bunu.
Kardeşim balık sevmiyormuş. Kim yiyecek balığı?
Adam gibi.
<laughs>
Kim sevmiyor?
Kardeşin.
Bilirsin ne diyeyim ha?
Ne diyor?
Kılçıklı mı değil? Kılçıklı sevmeyeceğim değil.
<laughs> Kılçıksız balık mı var Nazif?
Ben de diyeyim sen diyeyim sülük mü yiyorsun?
Var o.
Sülük.
Son.
Ya onun kılçık yok mu?
Son balığı alamayacağız sana.
O bir tane var.
Onda da var kılçık.
Bir tane var.
Olur.
Bir tane varmış.
Çok güzel bir
Ortasından yerseniz durun bakalım. Geçemiyoruz kızım.
Bak neden peki?
Kızım kaç. Ve bugün de böyle. Öğleye kadar haylaz haylaz yatıyoruz miskin miskin. <laughs> Öğleden sonra çalışıyoruz. Yazları böyle iyi geçiyor.
Kaçayım artık. Onlar yemek yiyecek. Ben birazcık yedim. Domates peyniri yedim. Yeter o kadar. Ekmeksiz. Beni bu akşam bir götürsün. <laughs> Uyuyabileyim. Yarını yarın düşünürüz. Her şeyi de birden düşünmeye gerek yok. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşebilmek dileğiyle. Hoşça kalın.